E, aleyküm selam de, evet e, Zeynep Ela aleyküm selam de, selamımızı ilk alan oldu. Arkadaşlar Ramazan önce bunların siparişini verdim Kocaeli'ye. Kocaeli'den bunlar kargoyla boş olarak geldi. Şu kılıflar boş olarak geldi.
Şimdi bize göre olacak.
Ee, geçen Ramazan sonuna doğru da kargoyla Bigadiç'e gelmiş. Oradan aldım, Balıkesir'e götürdüm. Balıkesir'de sünger aldık. Sağ olsun bir arkadaşım bunlar işte süngerleri koydu, kesti, ölçtü, biçti. Bunları Kocaeli'den Hamza Polat abi gönderdi. Bugün eve bir kireç aldım. İşte dedim temizlik olsun. Kireç aldık. Sildik, süpürdük en son. Ondan sonra perdeleri, şu perdeler vardı. Onları da yeni taktım. Bunları koyduk. Altlarda sıkıntı yok. Yalnız sadece üstlerde iki tanesi büyük geldi. Kesilip biraz küçültülebilir. Bilmiyorum artık. Şimdi şimdilik bu, bu şekilde koyduk. Daha ilave yaptığım şeyler var. Bir tane çanta gelmiş. Sonra şöyle küçük duvara asmak için Ömer göster oğlumuzu. Şöyle bir şeyler göndermiş Hamza abi. Bir tane de orada var. İşte bunları duvara asacak. Şöyle cepli filan süs. Şunlar kol dayaması diye geçiyor. Görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur. İşte altı tane onlardan göndermiş. Altlık, sırtlık. Bunu böyle ben krokisini kendim çizdim, gönderdim. Hamza abi de ona göre gönderdi. Yalnız sırtlarda iki tanesi uzun gibi. Çok sıkıntı yok. Uzun olması iyi. Küçük gelseydi sıkıntı olurdu. Nasip bugüneymiş. yirmi bir Mayıs mı bugün? Ta bugün yaptık. Artık buraya Ömer Yağız ve yardımcım Zeynep Ela'yla beraber. Zeynep de bugün beraberdi bizde. Akşam o da buradaydı. Artık buraya çay kahve içmeye gelebilirsiniz.
Artık ben burada duracağım.
Değil mi Zeynep Ela? Beraber yaptık değil mi?
Ben burada duracağım.
Arkadaşlar e, e, Allah ve Muhammed lafzı aldıydım. Daha buralara duvarlara takacağım. Çok güzel şeyler var. Onları da inşallah takacağım. Maşın, Ömer'in dibinde hemen maşıngamız var. Ömer maşıngayı göster. Maşıngamız var. Onu almadık. O böyle orada dursun. Kışın belki yakacak oluruz. Üzerinde çay, kestane. Sonra amcam hanımı yengemi, yengem geldi. O da Zeynep Ela'yı görmeye geldi. Ona da nasip oldu ilk oturmak. Artık sizi buraya çaya, kahveye, limonataya, ayran içmeye, çiğ köfte yapmaya,
Arkam uçuyor.
Mırla.
mırla içmeye. Tut bana.
Zeynep.
Ve Alaaddin abi de gel. Alaaddin abi gel, canlı yayındayız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi şark odamızı kısmen döşedik.
Aleykümselam.
Abi güzel olmuş ya.
Bir canlı yayın yapalım. Halımız küçük geldi. Ha arkadaşlar bir de halımız küçük geldi.
Bak.
Ee, Hamza abi halıyı dört metrekare göndermiş. Ona dediydim aslında altı metrekare olsaydı tam kapatacaktı. Ya aynısından bir tane de ilave yapacağız. Ya da
Oha.
Ya Hacı Bedir koyacaksın.
ya Hacı Bedir de olabilir ya da bir tane böyle büyük halı, yani laminatler gözükmese güzel olur. Arkadaşlar hepinizi bekliyorum işte buraya yolu düşen, Çanlar'a gelen. Kışın inşallah burayı aktif olarak kullanacağız.
Alaaddin.
Ee, ayrıca arkadaşlar bunların Ömer beni göster olmuş. Şöyle karşıda beni göster bir dur, çok dolaştırma. Bunların arkası iki yönlü. Bu şekilde de koyarsak diğer bir desen oluyor. Aynı altında da yine bu desenden var. Bu Bergama deseni diye geçiyormuş, göbekli. Bu desen benim hoşuma gitti. Bunu da Hamza abi gönderdi. Ee, güzel yani, gayet güzel, böyle kırmızı, krem rengi, yeşil. İçinde içinde yirmi sekiz
Babayı gene ünlemeye geldi ya. Bak siz bu durun.
yirmi sekiz dens sünger var içlerinde. Arkadaşlar ben buraya daha bir şey ilave ettikçe ve de en son haline yakın bir şey gördükçe
Yine bela. İşin var mı yoksa kızım?
Ben daha demin yaptırdım.
göstereceğim.
İyi öyleyse.
Evet, kameramanım da Ömer şu anda kendisini gösteriyor. Evet, Zeynep Ela da kendine göre bir süs bulmuş. Arkadaşlar şimdi diyeceğim bu kadar.
Şimdi bak ben
Ee, hayalimizde böyle bir şey vardı. Aradık, e, soruşturduk.
Amca.
Hamza abiyi bulduk. Boş almak istedim. Hani buradan orada sünger de gelebilir de süngeri düşünmedim. Boş olarak boş olarak aldım, getirttim. Balıkesir'de süngerlerini koydurttum. Böyle daha iyi oldu bence. Ee, eşi, dostu, tanıdıkları, tanımadıkları misafirimizi, yoldan geçeni burada ağırlamayı düşünüyoruz. Ama hani buraya büyük bir halı olacak. Şu anda halı eksik oldu. Böyle bende ahşap ürünler var. Onlardan koyacağız. Çok da kalabalık yapmadan duvarlara güzel bir şeyler asıp artık çayımızı, kahvemizi burada misafirlerimize beraber içeceğiz inşallah. Hepiniz beni izlediğiniz için Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ve kameramanım Ömer bir şeyler demek istiyorsan sen de orada söyleyebilirsin.
Aa, demek istemiyorum.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize